Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bakalım bugünkü yeni niyetinize neler çıkacak? Bu fal her gün yeni fallarla karşınızdayım. Kim izliyorsa onun niyetine içtim. Sizin niyetinizi açıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Çok güzel bir şekilde ilerliyoruz. Sayenizde çok mutluyum. Beni sevdiğinizi zaten gösteriyorsunuz arkadaşlar. Bakalım neler çıkacak. Zil bildiriminin tümünü işaretleyerek kanalıma isteyen herkes abone olabilir. Size kalmış dostlarım. Bakalım neler çıkacak. Açıyorum. Niyetinizi tutun. Bakın bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Siz de görün bakın. Şöyle bakın. Bakalım neler çıkacak dostlarım. Bir laf söz duyacaksınız arkadaşlar. Böyle bir buz keseceksiniz. Yani öyle söyleyeyim yani başınızdan sanki böyle bir kaynar sular dökülecek. Öyle bir laf söz, büyük bir dedikodu duyacaksınız. Ağzınız açık kalacak ama gözünüzle görmediğiniz sürece de inanmayın. İşte her şey böyle bir mide bulandırır derler ya, yine böyle bir mideniz bulanacak ama yine de inanmayacaksınız. Gözünüzle görmediğiniz sürece inanmayın hiçbir şeye. Yani kimseye suç atılmaz, gözle görmediğiniz sürece iftira atılmaz hiçbir şekilde kimse için yani. Bu da kaşları ince kavisli, zayıf, orta boylarda bir bayan var. Bu bayanın size bir sürprizi var. Kaşları ince böyle bir kavisli bir bayan. iki ve yedi rakamı çıkmış. yirmi yedi yaşında burada bir bayan var. Size işle alakalı e, destek olacak bir bayan. yirmi yedi yaşında arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, yağmurdan kaçarken doluya tutulacak bir adam görüyorum. Yani bir bayanla sevgiliyken onu aldatacak, doluya tutulacak. Yani çok pişman olacak ama son pişmanlık fayda etmiyor. İşten geçmiş oluyor işte. Burada toplu bir şekilde arkadaşlar bir şey alacaksınız. Ne bilmiyorum ama toplu bir şey alıyorsunuz. Kırıldığınız çok fazla insanlar var. Ama onlar sonradan çok pişman olacaklar. Sizi kırdıkları için, sizi üzdükleri için aşırı derecede pişman olacaklar. Siz hiç merak etmeyin dostlarım. Yani neyin ne olduğunu sonradan kafadan gelecek ama iş işten de geçmiş olacak bu zamanda işte. Burada arkadaşlar düğümlenmiş bir büyü görüyorum ben. Yakınlarınızda bir büyü var. Ne yapıp ne edip o büyüyü bulup o büyüyü bozduracaksınız. Düğümlenmiş, hatta iki ya da üç kişinin aynı anda yapmış olduğu bir e, büyü olabilir yani, öyle söyleyeyim. O yüzden Nas, Felak, Ayetel Kürsü bunları okuyun. Bunları okuyarak da yatabilirsiniz. Sizi rahatlatır.
Bir şey almak istiyorsunuz ama her kafadan bir ses çıkıyor. O diyor al, o diyor alma. Böyle bir kararsız kalmışsınız. Kimseyi dinlemeyin. Kalbiniz, gönlünüz ne diyorsa almak mı istiyor, almamak mı istiyor ona uyun derim. Kimseye inanmayın, dinlemeyin. Sürpriz bir doğum günü kutlaması var. Sizin olur, hanenizin, çocuklarınızın, kardeşleriniz, eşiniz, şanlı sevgiliniz olur, işten olur. Çok büyük bir kutlama. Yani bayağı büyük bir kutlama olacak. E, şaşalı bir kutlama olacak. Burada saçları bakın kahküllü e, bir bayan var. Kumral tarzı bir bayan, sarışına yakın. Bu çok fitne fesat bir bayan ama kahküllü sarışın bir kumral tarzı bir bayan varsa bu bayana dikkat edin arkadaşlar. Bakın Temmuz ayının sonuna geldik. Ağustos sonu ya da Eylül ayının ilk haftalarında diyeyim size. Büyük bir aşka yelken açıyorsunuz. İlişkisi olmayan, yalnız olanlara sesleniyorum. Dediğim gibi çok büyük bir şaşalı bir aşk var. Evin içine sürpriz bir haber gelecek arkadaşlar. Bu haberle beraber uzun bir yola koyulacaksınız. Yani evin içine çok özel, güzel bir sürpriz haber geliyor dostlarım. Dostlarım siz birkaç konuda böyle bir yorgun düşmüşsünüz. Yani kendinizi toparlamanız lazım. Ufak tefek sağlık sıkıntılarıyla uğraşıyorsunuz. Sizin ya da ailenizden birinde olabilir. Allah dert ona dert vermesin. Sağlığınıza şifa versin. Herkesin diliyorum. Bir hafta on gün içerisinde arkadaşlar kısa kısa iki üç tane uzun uzun yolculuklarınız var. Hem kısa var hem uzun yolculuklarınız var. Burada büyük bir parlayan yüzük görüyorum. İki vakit çıkmış. İki ay, iki yıl bilemezsiniz. İki hafta e, bir yüzük var arkadaşlar. Yani bir evlenme teklifi de gelebilir, onu diyeyim size. Kafasını böyle yarım yatırmış e, biri sizi dinliyor. Tam yatırmamış ama. Binadan mı, üst komşu, alt komşu mu bilmiyorum ama kafasını böyle yarım yatırmış sizi dinliyor. Sizin kısmetinizin önüne geçmeye çalışanlar olacak arkadaşlar. Büyük bir kısmet yakalayacaksınız ama dediğim gibi kısmetinizin önünüze geçmeye çalışanlar olacak. Bunlara çok dikkatli olun, gözünüzü dört açın derim dostlarım. İpleri artık elinize alıyorsunuz. Hep karşı taraftaymış ipler. Şimdi ipleri siz elinize alıyorsunuz. Avucunuzun içine alıyorsunuz arkadaşlar. Gözünüzde bir şey göreceksiniz. Böyle bir şahit olacaksınız. Bayağı böyle bir şaşıracaksınız. Yani herkes demiş demiş inanmamışsınız ama artık gözünüzde görüyorsunuz neyin ne olduğunu dostlarım. Ankara, İzmir, Sivas, Van, Yozgat, Fransa, Ceyhan. Bu harflerle ilgili bir sıkıntınız var mı? Bir anlaşmazlığınız var mı? Bu anlaşmazlığı, bu sıkıntıyı çözüyorsunuz dostlarım.
M harfi, A harfi, S harfiyle başlayan burada bir adam var. Bu adam sizden hoşlanıyor, size çok değer veriyor. Açıldı açılacak size karşı, onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, gelip sizden af dileyecek bir karşı cins görüyorum. Geliyor sizden af diliyor, özür diliyor, bin pişman durumda, onu söyleyeyim size arkadaşlar. El pençe gelip karşınızda duracak, karşınıza dikilecek. Şöyle söyleyeyim, alnınızın akıyla büyük bir iş başaracaksınız. Kimse başaramaz, başaramaz demiş herkes size ama siz dediğim gibi alnınızın akıyla çok özel, güzel, büyük bir iş başarıyorsunuz dostlarım. Şöyle söyleyeyim, e, uyumayan bir düşman var. Yani sizin gizli bir düşmanınız var. Bu uyumuyor, hep takip ediyor, sizinle uğraşmaya çalışıyor. Daha kim olduğunu bulamamışsınız ama bulacaksınız dostlarım. otuzlu yaşlarda burada bir bayan var. Hayali var, büyük bir hayali, büyük bir hedefi. Hayalini, hedefini tutturacak bu otuz yaşlarındaki bayan. Sürpriz bir telefon haberi alacaksınız. Yani bu telefon haberi e, sizi çok sevindirecek arkadaşlar. Yani bayağı özel, güzel, sürpriz bir telefon haberi alıyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, e, büyük bir alışverişe çıkacaksınız. Yani bu ne alışverişi bilmiyorum ama e, nişan mı, söz mü, evlilik mi, isteme mi? Ama çok özel, güzel, büyük bir alışverişe çıkıyorsunuz dostlarım. Yıldızınız çok düşük. Enerjiniz, yıldızınız hem de bayağı böyle bir düşük. Enerjinizin toparlamanız lazım. Kötüleri çıkarıp artık iyileri hayatınıza tutmanız lazım dostlarım. Y harfiyle başlayan bir kadın var burada. Esmer, zayıf. Y harfi, Yeşim'in Y'si, Yıldız'ın Y'si. Bu Y harfi sizin hayatınızda şu anki konumunuzu çok kıskanıyor. Bu Y harfi, onu söyleyeyim size. Kilitli bir kapıyı açıyorsunuz arkadaşlar. Uzun zamandır açamamışsınız, zorlanmışsınız. Ama artık bu saatten sonra kilitli kapıyı açıyorsunuz arkadaşlar. Dostlarım, askıda bıraktığınız birçok iş var. Böyle askıda bırakmışsınız, geride bırakmışsınız. Böyle bir sallamışsınız, ertelemişsiniz. Bunlar birikmiş. Yani bu askıda bıraktığınız konu neyse onları bir an önce toparlamanız lazım. Yarım kalan işlerinizi bir an önce yapmanız lazım dostlarım. on beş ya da otuz gün sonra halanız ya da teyzenizle ufak bir tartışma yaşayacaksınız. on beş ya da otuz gün sonra arkadaşlar. Onu söyleyeyim size.
Emekleriniz boşa gidecek diye çok korkuyorsunuz. Yani çünkü neden? Düşmanlarınız var. Bunlar işime e, bir şey taş sokar, şunu sokar, şöyle yapar, böyle yapar diye korkuyorsunuz. Emekleriniz boşa gitmeyecek. Siz merak etmeyin ama özelinizi de kimseye anlatmayın derim dostlarım. Çünkü birine bir sırrını anlattın mı gün geliyor kavga ediyorsun. Aa senin sırrın var söylerim diye tehdit ediyorlar. O yüzden kimseye söylemeyin, kafanız rahat olsun. Şöyle söyleyeyim, binada komşularınızla ilgili bir dedikodu duyacaksınız ama inanmayın, görmeyin. Görmedim, duymadım, bilmiyorum yapın. Ortalık zaten kötü arkadaşlar. Kimsenin bir şeyine de karışmayın, etlisine, sütlüsüne. O yüzden yoksa sen dedin, sen çıkarttın diyorlar. Hakkınız neyse alıyorsunuz arkadaşlar. Hakkınızı bırakmıyorsunuz. Kimseye minnet etmiyorsunuz. Çok güzel bir şey. Hakkınızı arayın. Kimseye hakkınızı da vermeyin. Etrafınızda çok güzel kelebekler görüyorum. Yani böyle mutlu mutlu kelebekler etrafınıza dolanıyor. Yani siz ballısınız, kısmetlisiniz. Bunlar etrafınıza dolanıyor ve bunlar sizi gelip yavaş yavaş bulacak arkadaşlar. Bir anda değil, adım adım bulacak. Dört gün sonra sürpriz bir telefon haberi var. Bir adamdan gelecek ama bu. Beklediğiniz olur, beklemediğiniz olur. Dört gün sonra dostlarım. Memleketinize gidiyorsunuz. Orada galiba bir ev almayı düşünüyorsunuz. Ya da ev mi yaptıracaksınız ya da prefabrik hazır evler mi koyduracaksınız? Memleketinizde böyle bir durum var. Onu söyleyeyim. Umarım yaparsınız. altı ya da yedi ay sonra dostlarım. Hedefinizi tutturuyorsunuz. Yani şu an ne planınız varsa, ne hedefiniz varsa dediğim gibi altı ay ya da yedi ay içerisinde bu hedefinizi tutturuyorsunuz dostlarım. Şöyle söyleyeyim, on sekiz on dokuz yaşlarında biri var. Yeni bu reşit olmuş ama büyük bir iş başaracak. Yani yaşını bekliyormuş. on sekiz on dokuz yaşını bekliyormuş reşit olmayı. Büyük bir iş başaracak. Kandırılmaya müsait burada bir bayan var. Siz onu koruyup kollayacaksınız. Kimse de bu saatten sonra o bayanı kandıramayacak sizin sayenizde. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Şöyle sallayalım.
Arkadaşlar dileğiniz olacak gözüküyor. Onu söyleyeyim size. Ama sinsi bir yılan var çevrenizde. Yakın çevrenizde çok sinsi, kendini hiçbir şekilde belli etmeyen, konuşmayan biri var. Bakın bu da tabağınızın içi dostlarım. Şöyle söyleyeyim, üç tane peş peşe yılan görüyorum. Üçü de bayan. İş yerinde, sosyal çevre, uzaktan akrabalarda mı, komşuda mı? Üç tane genç e, bayan, çok fitne fesat çıkmış, onu söyleyeyim size. Uzun zamandır görmediğiniz biriyle karşılaşacaksınız. Dünya küçük, her an her şey olabilir, her an her şeyle karşılaşabiliriz. Onu görünce ağlayacaksınız. Çünkü onu o kadar çok, o kadar çok özlemişsiniz ki onu görünce e, ağlıyorsunuz arkadaşlar, öyle diyeyim size. Arkadaşlar ailenizden birini çok özlemişsiniz. Uzakta olan, ailesi olanlara sesleniyorum. O kadar çok, o kadar çok özlemişsiniz ki onun yanına gidiyorsunuz. Yani uzun zamandır görmediğiniz ailenizden birinin yanına gidiyorsunuz. Çok özlemişsiniz. Etrafınızı pır pır dolanan bir karşı cins görüyorum. Siz bu kişiyi istemiyorsunuz. Ama galiba bu kişiye sonradan bir şans vereceksiniz. Ama şu anda istemiyorsunuz ama şansı da vereceksiniz. Burada yan yatmış büyük bir kirpi görüyorum. Yani biri yan yatmış dikenlerini size batırmaya, size atmaya çalışıyor arkadaşlar. Yan yatmış bir kirpi var. Dikkat edin yakınlarınızdan birine. beş ay sonra iki tane yıldız kazanıyorsunuz. Yani bu ne yıldızı bilmiyorum ama dediğim gibi beş ay sonra çok güzel iki tane yıldız kazanıyorsunuz. Burada birini hor gören bir kadın var. Yani birini hor görüyor, ona kötü davranıyor. Yani onu sevmiyor, tamam sevmek zorunda da değil kimse kimseye ama hor göremez, kötü davranamaz. Bu ortaya çıkacak, bu kadının da hesap sorulacak. İki tane mutluluk gözyaşınız var arkadaşlar. Eylül ya da Ekim aylarında iki tane çok güzel bir mucizeyle karşılaşabilirsiniz dostlarım. Bir ya da iki yıl önce büyük bir sıkıntı atlattınız mı? Rahatlamışsınız şimdi. Sakince. Yük kalkmış üzerinizden ama o sıkıntıyı açacak tekrardan, geçmişi defteri açacak bir arkadaşınız var. O sizi üzmek için o defteri açacak. O sizin arkadaşınız değil. Düşmanınız arkadaşlar. O yüzden bu defteri onu açtırtmayın. O kişiyi hayatınızdan çıkarın derim dostlarım.
Burada boynu bükük bir adam görüyorum. Çok pişman. Boynu büküp o kadar çok pişman ki böyle dokunsanız ağlayacak yani, öyle söyleyeyim size. Çok pişman bir adam var bayanlar. Sizi üzdüğü için, sizi yıprattı, sizi aldattığı için sizden sonra çok sıkıntı çekmiş ve hala çekmeye devam ediyor. Bayağı böyle bir sıkıntı çekiyor yani, öyle böyle değil dostlarım. Üzüldüğünüz birçok insan var ama onlar üzüldüğünüz gibi çıkmayacak. Yalancı çıkacak. O yüzden artık hepimizin her şeye dikkat etmesi lazım. Çok yalancı olmuş arkadaşlar. Güvenemiyoruz artık kimseye çünkü dostlarım. Dostlarım, burada çok büyük bir gemi var. Siz bu geminin kaptanı olacaksınız. Bayağıdır başkası olmuş, başkası olmuş. Şimdi siz bu geminin kaptanı oluyorsunuz ve rahatlıyorsunuz. Her şey sizin istediğiniz gibi olacak artık. Başkasının değil de sizin istediğiniz gibi olacak. Şöyle söyleyeyim, yirmi ya da kırk gün sonra arkadaşlar. Büyük birinin bir duasını alıyorsunuz. O dua gerçek olabilir. yirmi ya da kırk gün sonra dostlarım. Ya ablanız ya abiniz ya kız kardeşiniz ya erkek kardeşinizle ilgili bir sıkıntı yaşayacaksınız ama sonra çözeceksiniz. Maddi hem de manevi sıkıntı. elli yaşın üzerinde burada bir adam var. Sizi çok seviyor, çok da değer veriyor, size çok dua ediyor. elli yaşın üzerinde arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, ailenizden biri hukuksal bir sıkıntısı var mı? Mahkemelik, davalık. Yani hukukla ilgili bir sıkıntısı var ama çözecek. Sabretsin, acele etmesin, çözecek. Aklınızdaki kişiyle tekrardan bir birleşme var. Biraz zorlu bir birleşme olacak. Ee, büyük bir sıkıntı yaşayarak birleşeceksiniz ama sonu güzel olacak dostlarım. Şöyle söyleyeyim, iki arada bir derede kalmışsınız. Birine konuşsanız olmuyor, diğeriyle konuşsanız olmuyor. Yani artık bir seçim yapmak zorunda kalacaksınız ya da ikisini de seçmeyeceksiniz. Burada bir araba alıyorsunuz ya araba satıyorsunuz. Burada açık renkli bir araba çıkmış. Birinin yanına gitmeyi çok istiyorsunuz ama böyle maddi şartlar el vermediği için gidemiyorsunuz. Ama birinin desteğiyle o gitmek istediğiniz kişi kimse onun yanına gideceksiniz arkadaşlar. O kişiyi o kadar çok özlemişsiniz ki ne yapıp ne edip dediğim gibi birinin desteğiyle o kişinin yanına gidiyorsunuz dostlarım. Evet arkadaşlar, genel kahve falı yorumunuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.